Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hanımlar, beyler, tekrar hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Ortodonti uzmanı, uzman Kevser Yeşilkaya şu anda yayın konuğum. Hoş geldiniz Kevser Hanım. İyi sabahlar olsun.
Hoş buldum. İyi sabahlar Ebru Hanım, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bugün şeffaf plakları konuşacağız. Ekran başındaki izleyicilerimize hemen duyurusunu yapalım.
Hı hı.
Şeffaf plakla ilgili şöyle bir altını üstünü getirelim istiyorum.
Evet.
Hemen başlayalım. Şeffaf plak tedavisi nedir?
Şeffaf plak tedavisi, diş çapraşıklıkları, dişler arasındaki boşluklar, kapanış bozuklukları gibi her türlü ortodontik problemlerin tedavisinde tel veya braket yerine kişiye özel olarak üretilen şeffaf plakların kullanıldığı bir yöntemdir.
Artık teller tarih oluyor diyebilir miyiz?
Evet, artık şeffaf plakların teknolojisi gerçekten çok gelişti ve biz bu plaklarla her türlü diş hareketini elde edebildiğimiz için en zorlu ortodontik problemlerde bile şeffaf plakları kullanabildiğimizden teller tarihe karışıyor diyebiliriz.
Peki şeffaf plaklar, yani ben de etrafımdan duyduğum kadarıyla işte sizlerle zaman zaman görüşüyorum böyle, güzel oluyor, bilgi ediniyorum. Yani hem süreden kazandırıyor, mesela bir hastanın da size daha sık kontrole gelmesini de azaltıyor sanırım. Doğru söyledim değil mi?
Kesinlikle çok doğru. Şeffaf plak tedavisinde çünkü biz tedavi başında dijital tedavi planlaması yapıyoruz ve bu tedavi planlamasında dişleri en kısa sürede düzeltecek şekilde diş hareketlerini planlıyoruz. Bu sayede ortodontik tedavi süresi tel tedavisine göre çok kısalıyor. Aynı zamanda en başında istemediğimiz diş hareketlerini elimine edebiliyoruz. Bunlar da yine tedavi süresini çok kısaltan faktörlerden bir tanesi. Ayrıca şeffaf plaklar diş yüzeyine belirli optimum kuvvetler uygulanıyor. Bu sayede de daha hızlı diş hareketi elde ediyoruz. Bu şekilde.
Çok iyi. Peki hangi vakalara uyguluyorsunuz şeffaf plağı? Yani herkeste oluyor mu Kevser Hanım?
Eskiden şeffaf plaklar yeni uygulanmaya başlandığında biz her diş hareketini şeffaf plaklarla elde edemiyorduk. Ama 3 boyutlu dijital teknolojinin ve yazılım programlarının çok gelişmesiyle artık biz en zorlu ortodontik bozukluklarda bile şeffaf plak tedavisini uygulayabiliyoruz hastalarımıza. Hastalarımızda kimlere uygulanıyor dersek 7'den 70'e her yaşta ortodontik bozukluğu olan herkese biz bu şeffaf plak tedavisini uygulayabiliyoruz.
Ne güzel.
Evet, bizim için en önemli kriter dişlerin, dişleri çevreleyen yumuşak dokuların ve diş köklerinin etrafındaki kemik dokularının sağlıklı olması gerekiyor. Tedavi başında hastalarımızı muayene ettiğimiz sırada öncelikli olarak bunlara çok dikkat ediyoruz.
Eğer ki gereksinimleri varsa bu tedavileri olduktan sonra şeffaf plak tedavisine başlayabiliyoruz.
Süper. Güzel haberler bunlar. Güzel sağlık haberleri diyelim.
Evet. Evet.
Peki şeffaf plak tedavisine başladık diyelim. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Şeffaf plak tedavisine başladığımızda bizim hastalarımızdan istediğimiz en önemli şey günde 20-22 saat yemek dışında plaklarını çok düzenli kullanmaları oluyor. Hastalarımız plaklarını düzenli kullandığında çünkü tedavileri çok güzel ilerliyor. Tabii bunun dışında ağız bakımına, hijyene de çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ağız bakımlarını hastalarımız her bireyin dişlerini nasıl fırçalıyorsa hastalarımız da o şekilde plaklarını çıkarıp dişlerini rahatlıkla fırçalayabiliyor. Bu bize şeffaf plakların verdiği avantajlardan bir tanesi. Düzenli günde en az 2 kez, 2 dakika en az dişlerini fırçalamalarını istiyoruz ve diş ipi yapmalarını istiyoruz. Plaklarını da her gün düzenli sabah akşam fırçalamalarını istiyoruz. Plak kullanan hastalarımız eğer plaklarının sarardığını düşünüyorsa, kirlendiğini düşünüyorsa onun için de ayrıca eczanelerde satılan temizleme tozlarının içerisinde plaklarını günde bir kez 20 dakika bekletebilirler veya sarardığını düşündükleri zaman bu tozların içerisinde plaklarını biraz bekletip temizliğini yapabilirler. Aslında kesinlikle hijyen bizim için en önemli şeylerden bir tanesi.
Hijyen çok önemli ama değil mi?
Yoksa bu sefer dişlerde ekstra çürümeler, sararmalar oluşabiliyor.
Şeyi merak ettim ben. Mesela bir kişi bu tedaviye başladığında ne kadar süre sürüyor? O şeffaf plakları ne kadar süre takıyor mesela? Kişiye göre değişiyor mu? Soruna göre mi ayarlıyorsunuz onu?
Evet.
Tedavi süresi yani.
Bu aslında kişiye göre de değişiyor. Ortodontik bozukluğun şiddetine göre de değişiyor. Hastanın yaşına, hastanın kemik yapısına bağlı olarak bu tedavi süresi değişiyor. 3 ay gibi kısa süren tedaviler olduğu gibi 1,5 yıl süren şeffaf plak tedavileri de olabiliyor. Yani bu tamamen kişiden kişiye, diş yapısına göre, ortodontik bozukluğun şiddetine göre değişmektedir.
Evet, güzel. Yani hani zaten tele göre daha hızlı da dediniz.
Kesinlikle öyle.
Evet, bu da mühim.
<chuckles>
Kullanımı daha kolay.
Evet.
Tekrar avantajlarını şöyle bir sıralayalım istiyorum.
Hı hı.
Şeffaf plak düşünenler, ekran başındaki izleyicilerimiz. Mesela telden şeffaf plağa geçiş yapılabiliyor mu?
Tabii ki yapılabilir. Eğer ki ortodonti uzmanı bunu uygun görüyorsa, tedavinin hangi aşamasındaysa tel tedavisi bırakılıp şeffaf plak tedavisine geçiş yapılabilir.
Aa, bu da güzel.
Evet.
Avantajlarını şöyle bir tekrar sıralayalım mı Kevser Hanım?
Tabii ki. Şeffaf plak tedavisinin en güzel avantajlarından bir tanesi çok ince, şeffaf bir yapıda olduğu için dışarıdan tedavi olduğumuz neredeyse hiç fark edilmez.
Bu aslında belki yıllarca tel takmak istemediği için güzel gülümsemesini erteleyen hastalarımızı çok mutlu eden bir gelişme. Çünkü plak tedavisiyle dışarıdan hiç tedavi oldukları belli olmadan dişleri güzelce düzeliyor.
Çok doğru. <laughs>
Evet. <chuckles> Takıp çıkarılabilir olması yemek yerken çok rahat, hastamızın çok rahat etmesini sağlıyor. Yemekte çıkarıp istedikleri her şeyi rahatlıkla yiyebiliyorlar. Geleneksel tel tedavilerinde sert, kabuklu yiyeceklerin, işte kuru yemiş, patlamış mısır, cips gibi veya işte çekirdekli yiyeceklerin yeme kısıtlaması var. Ama şeffaf plakta bu konuda özgürler. İstedikleri her şeyi yiyebiliyorlar.
Çıkartıp yemeklerini yiyip dişlerini fırçalayıp sonra tekrar şeffaf plaklarını geri takıyorlar.
Evet, aynen.
Hı hı.
Diş yüzeyine optimum kuvvetler uyguladığından yapılan çalışmalarda geleneksel tedavi yöntemlerine göre çok daha az ağrı hissi, hatta neredeyse hiç ağrı hissi duyulmadığı gösterilmiş. Bu da bizim için bir avantaj. Plakların çıkarılıp bakımının yapması tel tedavisine göre çok daha kolay. Hastalarımız ağız hijyenini çok daha rahat bir şekilde gerçekleştiriyor. Çünkü geleneksel tel tedavisinde ekstra arayüz fırçaları kullanmaları gerekiyordu braketlerinin etrafını temizlemeleri için. Bunları kullanmadığında diş yüzeyinde ciddi beyaz lezyonlar, yani çürük başlangıçları oluşabiliyordu. Bu da bizim için güzel bir gelişme oldu açıkçası hastalarımız açısından. Onun dışında tedavi süresinin kısa olması tel tedavisine göre çok büyük bir avantaj.
Evet, o da çok büyük avantaj.
Geleneksel yöntemlere göre, tel tedavisine göre şeffaf plaklar dişleri çok hızlı, daha hızlı sürede düzeltiyor.
Evet, zaman da bizler için çok kıymetli sonuçta.
Evet, evet.
Yani
Daha kısa sürede güzel gülümsemelere kavuşturuyoruz.
daha kısa sürede güzel gülümsemeler, daha sağlıklı gülümsemeler.
<chuckles> Evet. Biz de bu konuda çok mutluyuz o yüzden hastalarımız <chuckles> Evet.
Hı hı. Herkes memnun kalıyor çünkü. Evet, ne güzel.
Şeffaf plakların bir diğer avantajı da kontrol sıklığı aslına bakarsanız.
Evet, onu şu notlarım arasına almıştım. Evet, ne kadar kontrol sıklığı gerekiyor.
Evet. Hı hı. Tel tedavisinde biz ayda bir, 5 haftada bir, bazen 3 haftada bir kontrollere çağırmamız gerekiyor hastalarımızı. Ama şeffaf plak tedavisinde ben Adana'da kliniğimde çalışıyorum.
Hı hı.
Kendi kliniğimde. Adana'da yaşayan hastalarımı ortalama 2 ayda bir kontrole çağırıyorum şeffaf plak tedavisinde.
Çok iyi.
Evet. Ama şehir dışından gelen hastalarımız da var, yurt dışından gelen hastalarımız da var. Dijital teknolojinin bize kazandırdığı en güzel gelişmelerden biri de bu. Biz hastalarımıza tedavi başında yapılması gereken bütün işlemleri yapıp onlara toplu plaklar verip 3 ayda bir, 6 ayda bir kontrole çağırabiliyoruz. Ayrıca tedavilerini uzaktan da kontrol edebiliyoruz online görüşmelerle.
Ne güzel.
Yaptığımız tedavi planlamalarıyla hastalarımızın gönderdiği fotoğrafları, görüntüleri karşılaştırıp tedavilerin yolunda gidip gitmediğini anlayabiliyoruz.
Yani birebir size uzaktaysa eğer, yurt dışındaysa gelmeden de bunu da görüntülü görüşerek resimlerle tedaviye devam edebiliyorlar.
Evet. Bize tedavi olabiliyorlar. <chuckles> Evet.
Bu da çok güzel bir avantaj esasında.
Kesinlikle öyle.
Yani sonuçta siz orada dişe bir müdahale yapmıyorsunuz.
Evet.
Evet, güzel, çok güzel.
<chuckles>
Ben şeyi de merak ettim. Şeffaf plakların en yaygın yanılgıları nelerdir?
Şöyle, hastalarımızda şu yanılgı olabiliyor. Bu plaklar benim dişlerimi düzeltecek mi? Tel gibi etkili mi? Veya tek bir plak mı benim dişlerimi düzeltecek gibi yanılgılar olabiliyor. Bir de ortodontik tedaviden sonra verilen koruma plaklarıyla karıştırılabiliyor. Aslına bakarsanız bu plaklar onlardan çok farklı ve tek bir plak değil, kişiye özel olarak değişen sayıda, probleme göre değişen sayıda plaklar kullanılıyor. Hastalarımız her plağını giderek değiştirdiğinde, bu plakların hepsi birbirinden farklı ve bizim dijital planlamamıza göre şekil alan plaklar. Hastalarımız bunları aşamalı olarak kullandıkça giderek dişleri düzeliyor.
Çok güzel.
Evet. <chuckles>
Harika. Peki ben şeyi de sormak istiyorum. Şimdi mesela bu tedaviler evet bayağı da bir gündemde uygulanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçlar da güzel, güzel sonuçlar da duyuyoruz sizin de söylediğiniz gibi.
Evet.
Peki diyelim ki tedavimizi olduk.
Hı hı.
Bir pekiştirme tedavisi söz konusu mu? Birinci sorum bu. İkincisi, şuna da bağlarsanız sevinirim. O sorum da eksik kalmasın. Tekrar düzelen dişler geri bozulur mu?
Evet.
Sanki ekran başındaki izleyiciler bu soruyu soruyor gibi geldi bana çünkü.
<chuckles> Kesinlikle öyle. Ortodontik tedaviden sonra, yani hangi yöntemle dişler düzelirse düzelsin, dişler tekrar eski haline dönme eğiliminde olur. Çünkü diş köklerinin yeni pozisyonundaki, çevresindeki kemikler daha henüz olgunlaşmamıştır. Bunların olgunlaşması ve sertleşmesi için belli bir zamana ihtiyacı vardır. Dolayısıyla tedaviden sonraki koruma protokolü gerçekten çok önemlidir. Bu yüzden biz ortodontik tedavi bittikten sonra hastalarımızın alt ve üst ön dişlerinin arkasına çok ince retainer denilen koruyucu bir tel yapıştırıyoruz.
Ne güzel.
Evet, bir de ortalama bir yıl süreyle geceleri koruma plağı kullandırıyoruz. Eğer ki bunlara çok dikkat edilirse hastalarımız ömür boyu güzel gülümsemeye devam ediyorlar.
Ay ne güzel. Hem geri dönüşü de yok bunun.
Evet.
Evet, ne güzel bir şey.
Hı hı.
Yani çünkü onu da çok soruyorlar. İşte ben oldu, evet dişlerim düzeldi ama tekrar geriye bozulur mu acaba gibi.
Evet.
Hani esasında sorulan soru şu sanki, böyle bir teldeki etkiyi şeffaf plakta alamaz mıyız?
Hı hı.
Yoksa bir geri dönüşü mü olur?
Evet.
Acaba tel mi taktırsaydık gibi.
Hani soruyordur insanlar size.
Evet, evet, kesinlikle bu soruları çok soruyorlar. Aslında şeffaf plak da tel gibi bir tedavi yöntemi, yani dişleri düzeltme yöntemi.
Ama daha güçlü değil mi? Ben öyle anladım.
Kesinlikle çok daha güçlü, avantajları çok fazla ama diş yüzeyine kuvvetler uygulanarak dişlerin çene kemiği üzerindeki doğru pozisyonuna getirilme işlemi.
Hı hı.
Yani biz ikisinde de aslında koruma protokolünü çok iyi yapmamız lazım. İster tel tedavisi olsun, ister şeffaf plak tedavisi olsun, dişler düzeldikten sonra pekiştirme tedavisini çok iyi gerçekleştirdiğimizde işte bu nedenle dişler tekrar geri bozulmasın diye biz o koruyucu telleri, koruma plaklarını hastalarımıza uyguluyoruz ki bu sayede dişler tekrar eski haline dönemiyorlar.
İster şeffaf. Evet. Kevser Hanım, çok teşekkürler bu güzel bilgilendirmeler için. Ne güzel bizi, evet, böyle şeffaf plaklar konusunda bayağı bir bilgi edindik şu anda.
Ben teşekkür ederim. <chuckles>
Teşekkürler, bekleriz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Evet hanımlar beyler, 8'de Sağlık tüm sağlığıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.